Hayır.
Ama yırtılacak ablacığım.
Hayır.
Kızlar ne oluyor yine?
Bak yaprak gerçekten yırtılacak. Ne olur beni o elim.
Yağmur ne oldu kızım?
Ya anne ben yapraktan popiti istedim.
Ne oldu?
Tam biz oyun oynuyorduk onunla beraber.
Tamam.
Sonra yaprak popiti verir misin dedim. Yeni terliklerin üstüne basmaya başladı.
Yaprak ne yapıyorsun kızım?
Yaprak ablacığım verir misin lütfen?
Çek bakayım ayağını. Niye basıyorsun sen ablanın popitini?
Ya anne bunlar çok hassas bak hemen şey oluyor hani yırtılıyor.
Yırtılıyor biliyorum, bir tanesini yırttınız zaten, bu ikinci ama Yaprak bana bak bir. Bir dakika Yağmur. Yağmur bir dakika çekiştirme kızım, yırtılır. Yaprak bana bak, kaldır kafanı. Ne yapıyorsun anneciğim? Hı?
Hayır.
Neden böyle basıyorsun ablanın popitine vermiyorsun?
O da bana var ama baştan biliyorum onu.
Ama
Bana.
sabahtan beri oynamıyor Yaprak.
Ay anne o benim elimde var o.
Sabahtan beri ben hep... Aşkım ben hep senin elinde görüyorum ama o popiti hiç <laughs> Yağmur'un elinde görmüyorum ki.
Ay anne. Ay anne.
Yaprak verir mi? Anne vermiyor bir şey söyle ya.
Yaprak bir dakika bir dakika bir dakika. Ama böyle olmaz Yaprak. Şimdi bugün biz sana ne aldık? Baban ne aldı bugün sana Yaprak?
Barbie aldı Yaprak, ben şimdi bu Barbie'nin üstüne bassam senin hoşuna gider mi?
Hı?
Ya da ben bu oyuncağın üstüne bassam senin hoşuna gider mi?
Hayır. Hayır.
Benim de hoşuma gitmiyor.
O zaman senin de basmaman gerekiyor. Yaprak çık bakayım kızım oradan. Sırayla oynayın, bir sen bir o.
Bana ne?
Evet.
Heh.
Bana ne? O eline onu. Ama o benim, benim elimde var o anne.
İyi o zaman Yaprak.
Anneciğim veriyor, ben hep senin elinde görüyorum ama.
İyi o zaman Yaprak. Ben de Barbie'nin üstüne basarım.
Yağmur dur şimdi kırılır kız, kolu bacağı kırılır.
<laughs> Korkuyorum güzel Barbie ya.
<laughs> Bas. <laughs> Yağmur bir yandan basacağım diyor, bir yandan kıyamıyor arkadaşlar.
Merhaba.
Bu arada biz arkadaşlar merhaba dedik mi? Hiç hatırlamıyorum, ben direkt olaya girdim ama.
Aa.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
<coughs> Yaprağın yine e, yaramazlıkları tabii ki de söz konusu.
Yaprağın yaramazlık serileri. <laughs>
Yaprağı ikna etmeye çalışıyoruz. Ablasının popitini almış, popitin üstüne basmış. Hem de yeni terlikleriyle. Dur dur Yağmur dur.
Anne versin.
Hem de yeni terlikleriyle popitlere basmış.
Anne vermiyor arkadaşlar, vermiyor, vermiyor.
<laughs> Ya Yaprak, hadi bir ona kadar sayalım da ondan sonra in ya. Ver ablaya, abla da biraz oynasın ya.
Evet Yaprak on saniye üzerinde dur biraz.
Anne ama bu
Dur bak, bak sinirlenecek ve. Hayır ama öyle atılmaz. Hayır nereye gidiyorsun?
Düştüm olmadı ben de ya.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun Yaprak?
Ben ne düştüm olmadı ben de.
Neden küstün?
İşte.
Gel gel küsme, gel ben şimdi yolunu bulacağım. Hadi gel sırayla.
Gel Yaprak gel. Barbie Popit'le oynayacakmış gel.
Hadi gel. Aa Barbie Popit'e böyle pıt pıt yapacakmış.
Bana ne?
Küstün mü bize?
Barbie diyor ki Yaprak da gelsin ama diyor.
Hadi gel o zaman biz güzelce oyun oynayalım. Çok güzel oyunlar oynayalım biz.
Hadi. Hadi gel.
Bana ne düştüm
Neyse biz gidiyoruz. Gel bakalım hadi Yağmur, biz gidelim ya.
ben anne.
Biz gidiyoruz oyun oynamaya.
Tek ayağıyla üstüne basacak.
Şimdi gelecek. Aa geldi. Terliklerin de çok güzelmiş. Yaprak hiç çıkarmıyorsun yani.
Annem orada anne.
Annen mi anneannen mi?
Annem ne?
Anneannen değil mi? Neden bu kadar sinirlisin sen peki?
İşte.
Yaprak bakar mısın Barbie'ye?
Neden sinirleniyorsun? Bak Barbie de senin gibi popitin üstüne basıyor ama onun ayakları biraz küçük seninkisinden.
Baksana anca bir tanesine yetiyor zaten.
Ya bu popitin bir tarafı çok ses çıkarıyor, bir tarafı çıkarmıyor. Arkadaşlar sizinkisi de öyle mi?
Ya anne normalde böyle çok yumuşak oluyor tamam mı? Böyle bayağı yumuşak oluyor ama Yani poşetin içinde çok belli olmuyor aslında.
Evet. Ya bizim bundan bir önceki aldı, alan var.
Aa anne.
Aldı. Ay konuşamadım.
Baksana.
Ne oldu? Ne oldu Yaprak?
Terliğini yırtmış.
Yeni terliğini mi yırttın? Bakayım. Neresi? Aa, bakayım. Çekin.
Ama neyse ya şey deseni çıkmış ya.
Aa, soyulmuş. Kız nasıl becerdin onu?
Anne, annemin adını unuttum ya bunu.
Heh. Evet, yeni almıştı anneannen. Söylersin.
Arkadaşlar normalde böyle bayağı yumuşacık oluyor ama poşetin içinde hiç belli olmuyor. Normal açık olsa bence gayet iyi anlaşılır.
Ya bu bak bu tarafı ses çıkarmıyor. Bu tarafı çıkarıyor. Bak. Bu tarafı gayet güzel ses çıkarıyor. Ama diğer tarafı hiç bak.
Çok sert ya.
Baksana hiç ses, ses yok ya. Evet, bunun bir de sanki daha sert geldi bu bana Yağmur.
Evet anne normalde yumuşacık oluyor.
Aynı yerden aldık ama. Değil mi Yaprak? Yaprakçım yarın sana bir tane alalım mı? Bir şey söyleyeceğim.
Anne bana da.
Bir şey söyleyeceğim. Orada büyük bir tane vardı. Sen neden büyük bir taneyi almadın da bunu aldın? Söyler misin bana?
Bilmiyorum anne, abla dedi ki bundan daha çok ses çıkıyor dedi, o yüzden.
Bundan daha çok ses çıkmıyor. Bir tarafından hiç ses çıkmıyor. Abla bir daha gittiğimizde söyleyelim. Abla bundan hiç ses çıkmıyor diyelim yani.
Belki karıştırmış olabilir anne.
Anne, babam bana e, tablet aldı, tablette.
Olabilir. Hmm, büyük mü alsın?
Hayır, tablette.
Kelebekli görmüş anne, bir tane kelebekli vardı.
Ha, kelebekli de mi var?
Evet anne, onun bir sürü şekilleri var, sadece böyle değil. Bir sürü şekli var. Mesela dinozorlu var, deniz kızlısı var, böyle oluyor.
Oo, görmedim ben onu. Ben bizim geçen aldığımız böyle çiçek gibiydi.
Evet çiçek gibiydi o biraz.
Yuvarlağını da biliyorum ama şey hani karesini falan biliyorum ama dinozorlu falan bilmiyorum.
Anne, anne bana babam tablet aldı.
Kelebekli bir daha söyler misin kelebekli?
Tablet aldım baba.
Lep lep de kız, kelebek kelebek.
Anne tablet.
<laughs> Tamam, bir dahakine sana kelebekli alırız ama bunu paylaşman gerekiyor ablanla. Öyle alıp da üstüne basma, tamam mı?
Bekle anne, Barbie bir tane duyuru yapmak istiyormuş galiba.
Ne duyurusuymuş? Yapsın bakalım.
Evet arkadaşlar, sizler de sakın, yani kardeşleriniz varsa kardeşlerinize söyleyin.
Anne. Anne, anne ama babiyle.
Sizin eşyalarınızı böyle yapmasın. Çok kötü oluyor. Çok kızıyorum.
Yağmur çok sinirli bu konuda da o yüzden. Efendim kızım.
Bir şey diyeceğim ama Barbie e, dosttu Barbie.
Evet, bugün aldık bu Barbie ne hale geldi bugün. Barbie ne hale getirdi.
Yo gayet güzel bak, dümdüz duruyor.
Yok, onun elbisesini çıkardı, yakası genişledi, saçını açtı, bir şeyler yaptı Yaprak.
Yo saçı açıktı anne zaten.
Açık mıydı? Ben kapalı zannediyorum.
Aha açıktı.
Ha. Neyse Yaprak hadi bay bay yap. De ki arkadaşlara bir daha ablamın popitini almayacağım de bari. Tamam mı?
Anne bak yeni model.
Abla.
Alacak mısın?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama Yaprak ya huysuzluk yapıyorsun sen bazen ya.
Ya anne çok huysuzluk yapıyor ya.
Arkadaşlar ben bu arada gerçekten popiti gün içerisinde hep yaprağın elinde <laughs> görüyorum. Yağmur'un elinde hiç görmüyorum. Ama yaprağa sorsak Yağmur hiç vermiyor diyor. <laughs> Gene suçu Yağmur'a atıyor.
Ben almıyorum arkadaşlar.
Sana burada da sus var aslında.
Kesinlikle hiç almıyorum ama yani isteyince de vermiyor.
Burada da sus var.
Ne var orada?
Da sus var.
İşte bu tarafında var ama diğer tarafında yok ses.
Evet.
Arkadaşlar sizin popitleriniz ne durumda? İki tarafından da ses geliyor mu? Ya da şekillerini bize yazarsanız biz de Bilmiyorum, bazen olabiliyor ya Yağmur.
Bence geliyordur ya.
Farklı farklı olabiliyor. Neyse hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Bu konuyu hallettik biz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Yaprak sen de öpücük gönder hadi. Bak arkadaşlar seni çok seviyormuş.
Anne baksana Barbie'nin yeni modeli.
Hadi ama bitir onu. Bitir onu Yaprak hadi. Pıt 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 pıt. Bitti. Tamam hadi. Öpücük yolla arkadaşlara. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.